Ben bu terör örgütü mensuplarını aldım, terör örgütleriyle irtibatlı ve iltisakları almadım demiyor. Bakın, ben aldım ama hele bana bir sorun ben niye aldım? Yani bunun bir karşılığı yoktur arkadaşlar. Devlet de bunu sorgulamakla mükelleftir. Ben de bunu kendim sorgulamıyorum. Anayasanın vermiş olduğu yetki çerçevesinde Mülkiyet Teftiş Kurulu bu konudaki soruşturmayı açtı. Soruşturma süreci tamamlandı. Soruşturma süreci tamamlandıktan sonra ben kendi kafama göre şunları atın diyebilecek kabiliyete sahip değilim. 667 KHK bana diyor ki komisyon gelir. Komisyonda sen de varsın İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Valilik de hep öyle gelmiş zaten. Bir silsile-i meratiple gelmiş, ona göre de atmışız. Atmışız atmamışız onu da buradaki arkadaşlarımız tekrar bakmışlar. Öyle mi? Acaba doğru bir iş yapılıyor mu? Yanlış bir iş mi yapılıyor? Burası devlet. Niye insanların hakkına girelim yani? Netice itibariyle böyle bir adım atıldıktan sonra da orada bitmiyor arkadaşlar. Atıldıktan sonra da insanlar OHAL kurumuna başvuruyorlar. Diyorlar ki bu kurum beni attı. Burada bir hukuki süreç işliyor. Bu kurum beni attı, bu kurum haksızdır. Oradan çıkıyor. Diyelim ki atış reddediliyor, ihraç. Yani kusura bakma ben kurumun yaptığı tespiti doğru buluyorum deniyor. Oradan da mahkeme süreci var, mahkeme sürecine gidiyor. Şimdi öyle bir anlatılıyor ki ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önüne sandalye atacağım. Acaba Ekrem İmamoğlu bugün işe kimi aldı? Acaba PKK terör örgütüyle irtibatlı ve iltisaklı bir kişi aldı mı? Karşısına dizmiş. Ömrü devlete küfretmekle geçen adamları. Orada var. Bir önceki toplantıya getirememişti. Bu toplantıya getirmiş. Ömrü devlete küfretmekle geçen insanları karşısına dizmiş. Yine devlete küfretmeyi takla attırarak devam eden bir anlayışı gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Geçmiş dönemde niçin olmuş, niçin olmamış? Bizim soruşturmamız 1-1-2019 tarihinde başlamış. Sen de diyorsun zaten. Ben iki taneyi tespit ettim, attım diyorsun. Atmışsın. Demek ki senin atabilme kabiliyetin var. Peki soru şu. Bunları niçin aldın? Bu soruşturmamızın temel sebeplerinden bir tanesi kıymetli arkadaşlar, terör yoğunluklu bir alım gerçekleşmiş bu 505 kişide. 1668 kişide irtibat ve iltisak var. Ama o irtibat ve iltisak, biz o irtibat ve iltisakın kamuya girişinde herhangi bir engel görmemişiz. Tekrar söylüyorum. 1668 kişide irtibat, terörle irtibat ve iltisak var. Mülkiyet Teftiş Kurulumuz bu irtibat ve iltisakın 505'ini çıkın, kamuya bir girişinde şey görmemiş. Ama diğerlerini 505 kişiyi görmüş. Sonra 505 kişiyi tekrar bir değerlendirmiş. 21 kişinin daha, yine Ekrem İmamoğlu döneminde alınan 21 kişinin daha kamuya girişinde herhangi bir engel olamayabileceği değerlendirilmiş. Ama diğerlerinde bu ortaya konulmuş. Şimdi bir takım kağıtlar göstererek sorumluluğunu kimse atamaz. Arkadaşlar, insanları işten çıkarırken baktığım bir takım irtibatlarına, insanları işe alırken niye bakmadın diye adama sorarlar. Sonra başka bir şey daha ifade edeyim. Kıymetli arkadaşlar, doğru, Anayasa Mahkemesi 17 aylık bir süreçte bu güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasının kanunun düzeltilmesi hususunu salık vermiştir. Biz de bundan belli bir süre sonra kamuya yazı yazdık. Dedi ki, arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı var. Siz devletten böyle bir bilgi isterseniz bunu vermek bizi bir nakısaya düşürür. Ama bu şu demek değildir. Senin işe adam alırken bunlarla ilgili yapabileceğin tahkikatları yapmana engel bir durum değildir. Tam tersi, seni uyarıyoruz. Diyoruz ki devlet adam almış o dönem içerisinde. Almış mı? Birçok adam almış devletin kamu kurum ve kuruluşları. Sana diyoruz ki buna dikkat et. Ama sen belli referanslarla terör örgütlerinde dağa gitmiş, dağda bulunmuş. Şimdi varsa burada arkadaşlar göstersinler. Kişileri eğer alırsan burada terör yoğunluklu bir iş icra etmiş oluyorsun. Bunun için almışsın. Mesela bunun referansı kim? Bıdı bıdı konuşuyorsunuz ya. Kim bunun referansı? Şafak Duran. Kim bunun referansı? Devam edelim. Bunların referansları kim? Serbun Yurtsever. Adam Yunanistan'a kaçmış. Yunanistan'dan sallıyor. Kim bunun referansı? Neymiş? Ben onu nasıl bileyim? İşte müracaat etmiş. Devlet demiş ki ben seni sivil mağdur yakını olarak bir patlama olmuş. Alamam çünkü sen 2014 ve 2017'de terör örgütüne katılmak için giderken bu devletin güvenlik görevlisi seni yakalamış. Sen oraya müzahirsin. Seni devlet alamam. Mahkemeye müracaat etmiş. Mahkemeye müracaat ettiğinde mahkeme demiş ki hayır, devletin dediği doğrudur. Sen devlette kamu görevlisi olamazsın. Sonra üst mahkemeye müracaat etmiş. Öyle mi Mehmet Bey? Üst mahkemede reddetmiş. Sonra sen tutmuşsun. Çok yaptığın objektif sınavlar çerçevesinde onu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aldın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.